Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 2 motor söktük. Dağıtıyoruz. Motor yatak sürüyor, vuruyor, etek vuruyor. Motorun dış görünüşü çok temiz ama maalesef içinde arızalar var. Motoru göstereceğim size. Evet arkadaşlar. 1.5 TC'yi Megane 2. Triger kayışını yeni takmışlar. Devir daimini yeni takmışlar. Devir daim pompasına. Motorda çok aşırı yağ yok. Tertemiz. Motorun dış görünümü çok temiz. Ama içinde sorunlar var. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 hafta gün vermiştik. Anca gelebildi ona sıra. Turbonun altından yağ kaçakları var. MM manifoldun buralardan o-ring lastiklerini zorlamış, yağ kaçırmış. Şuradan genellikle 1.5 TCI motorlarda hangi arabanın üzerinde olursa olsun buradan mutlaka yağ sızdırıyor arkadaşlar. Aşağı doğru trigerin altından akıyor. Evet. Görüyorsunuz. Buradan da turbonun hortumunun kenarlarından kaçırıyor ve turbonun giriş boğaz hortumu kopmuş. Şöyle göstereyim size. Kelepçe burada ama kopmuş. Oradan akıtmış her tarafa. Megane 2 motorumuzu dağıttık arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Tam şu ortadan contayı yakmış. Burası temiz görüyorsunuz. Şurası ve şurası biraz fazla siyah. Gördüğünüz gibi. Yanmamış yer, yanmış yer. Conta hafiften yanmış, bir hararet görmüş bu araba. Haliyle pistonların arasındaki boşluğu görüyor musunuz? Sekmanlar gözüküyor. Şöyle göstereyim. Şu sekmanlar arkadaşlar, şu sekmanlar aralarda gözükmemesi lazım. Bayağı bir boşluk yapmış. Pistonlar ve gömlek aşınmış. Motoru ters çevir.
Conta da yanık Mustafa. Araba etek vuruyor. Şak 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 ses geliyor ya. Keşke motorun ses yaparken çekseydik.
Usta o debriyajı şey yapıyor da.
Çekmedik. Evet. Motorumuzu dağıttık. Baskı balatası da çok kötü durmuyor. Alparslan rektifiyeci geliyor. Motor almaya geliyor. Evet. Baskı balatası da yakın tarihte değişmiş. Trigeri. Bayağı bir şeyleri yapılmış bunun. Motor parçaları burada arkadaşlar. Yağ filtresinin kütüğünün altındaki lastik tamamen erimiş. Odaklayayım size. Sakız olmuş. Takım contanın içinde çıkıyor. Onun yenisini takacağız. Tamamen erimiş. Evet. Turbosu ne durumda? Alparslan. Çevir bakayım. Dur. Elimle bakayım şöyle. Oo, turboyu yaptıracağız. Dur bir dakika. Nasıl göstereceğiz? Bir dakika Alparslan, odaklayalım ki. Oynatma. Evet, tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Volkswagen Caddy arıza lambası yanıyordu. Devir daim pompasının haricinde elektronik ek bir pompa var. Suyu daha fazla devir daim yapsın diye. O bozulmuş arkadaşlar. Üzerinden söktük. Eskisi ve yenisi. Pierburg marka takıyoruz. Arkadaşlar aracın altında bu. Yerinde göstereceğim size. Hemen şuracıkta iki tane hortuma takılıyor. Fişi burada arkadaşlar. Şurada da 1, 2 ve 3 tane küçük saç cıvatası var. Saç cıvatasını da elimde tutuyorum şu anda. Evet arkadaşlar.
Devir daim ek elektronik motor. Yani araba çalıştıktan sonra belli aralıklarla motorun suyunun ısısını yüksek gördüğü zaman dönen ek bir motor, motorun suyunu daha fazla devir daim yaptırsın diye motora takılmış hortumların üzerinde elektronik bir pompa diyelim. Evet. Şimdi bunu şurada 1, 2, 3 tane cıvatası var. Arkadaşlar bir odaklayalım. Evet, odaklama problemimiz var. Buraya takacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde takacağım. Ve hortumlarımı, soketimi takacağım. Arıza lambasını söndüreceğim. Aracın sorunu bitecek arkadaşlar. Kangoo 3 arkadaşlar şarj etmiyor. Şarj etmiş olsaydı ibre 14'ü bulacaktı. Ama 9'da ibre şarj etmiyor. Şarj etmediği için şarj dinamosunu sökeceğiz. Şuradaki parçayı sökeceğiz. Kangoo 3. Zaten ekranda da şarj lambası yanıyor. Akü şarj sistemi arızası diyor. He. Şarj dinamosunu yapacağız. 1.9 turbosuz düz Doblo. Kayış numarası.
Bana göster. Bana göster. Bana. Alparslan. Bana göster.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni bir keşif. Gene bana göster. Zımparamızı yapmışık. Kapağımızı rektifiye göndermişik. Onun gelmesini beklik. Arkadaşlar bu Urfa şivesi mi oldu ya? Yani Çiçek Abbas diyor ya, arabamızı almışık. Eyüp Sultan Çiftliği hattına koymuşuk. Yolcularımızı beklik diyor ya. Biz de silindir kapağımızı bekliyoruz. Seat Leon'un silindir kapağını sökmüşük. Rektifiyeciyi bekliyoruz. Evet. Tabii ki haliyle bunu da taşıyacağız. Manifoldu çek oradan. Evet, bir balata spreyi getir. Sıkalım, tekrardan yapalım. Hadi bakalım. Pırıl pırıl olana kadar bir zımpara geçelim. Sabahtan beri yolunu gözlüyor. Bizim dükkanın oraya geliyor. Sen arabadan inince var ya, gözleri iki kat açıldı.
Hep uyuyor ya.
Evet. Yaşlandı ya.
Peki kaldırmıyor.
Hı hı.
Açtı yemek yap bize. Yaşlanmış. Çocuklarla gidiyor.
Bir tane arası kaldı.
He?
Buna benzeyen bir köpeğim var kedisi. Bir tane kaldı. Öldü. Bizim? Çay içer misin? He? Yani camiye çay içer misin İsmail abi?
Oldu, bizde de oldu.
Değil mi? Lan camiye gideceğim lan.
Bu krizden zor.